Mersin Merkez Toroslar Belediyesi tarafından her yıl geleneksel olarak düzenlenen Halil İbrahim Sofrası iftar yemeği bu yılda yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Akbelen Mahallesi Koray Aydın Stadı'nda düzenlenen iftar yemeğinde stadı dolduran 6500 kişi aynı anda iftar açtı. Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Ali Öz, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, mahalle ve köy muhtarları, il genel ve belediye meclis üyelerinin de katıldığı iftar yemeği sonrasında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi.
Anna ya Rahim. Bize bu dünyada ve ebedi dünyada iyilik ve güzellikleri ihsan eyle.
İlahiler eşliğinde gerçekleşen iftar yemeğinin ardından bir de konuşma yapan Toroslar Belediye Başkanı Hamit Tuna, Ramazan ayının birlik, beraberlik ve paylaşma duygularının en üst düzeye çıktığı bir ay olduğunu dile getirirken, İslam dinimizde var olan komşusu aç iken tok yatan esasıyla hareket eden değerli hemşerilerimizin paylaşma olgusu içerisinde olduklarını gördük ve yaşadık. Biz de Toroslar Belediyesi olarak fiziki anlamda bölgemizin güzelleştirilmesi yanı sıra 21. yüzyıl şartlarına uygun bir zemin oluşturma gayreti içerisindeyken imkanlarımız ölçüsünde insanlarımızın her türlü istek ve taleplerini yerine getiriyor ve sıkıntılarına, dertlerine merhem olmaya gayret ediyoruz dedi.
Hakikaten bu ayda hiçbir sıkıntımız olmadı. İnsanlardaki güler yüz, tebessüm bu ayda daha da arttı. Biz de tabii ki insanlarımızın sıkıntısı olmasın diye Ramazan ayı olmasına karşın bütün mesai arkadaşlarımızla birlikte 12-13 saat mesai harcıyoruz.